Merhabalar arkadaşlar, sayfama tekrardan hoş geldiniz. İlk videolarda kanunlardan ve yönetmeliklerden bahsetmeyeceğimi, daha çok yeni mezun arkadaşlarımızı mesleğe alıştırmaya yönelik konulardan bahsedeceğimi söylemiştim. Bu arada tarih de söyleyelim. Bugün altı Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi. İsterseniz mimar ve mühendis ne demek? Önce buradan başlayalım arkadaşlar. Mimar, yeni tasarımlar yapan, mevcut tasarımları yani mevcut yapıları restore eden ve bunları kullanıma açan meslek dalıdır. Tarifte bu şekilde geçiyor. İnşaat mühendisliği statik çözümlerle yani matematiksel ve teknik veriler dahilinde sonuca ulaşan, çözümler üreten sayısal bölümlerden mezun olmuş kişilerdir. Bu ve bu benzeri tanımlar kitaplarda veya derslerde geçmekte arkadaşlar. Ama bana sorarsanız bu terimler eksik. Benim kendi bir tanımım var. Bunu sizlerle paylaşayım. Bana göre mimar ve mühendis dürüstlük ve doğruluk ilkesini benimsemiş, dürüstlük ve doğruluk ilkesini benimsemiş, girişken bir şekilde işini takip eden, girişken bir şekilde işini takip eden, bilgisi dahilinde de sonuca ulaşan kişilerdir. Tekrar söyleyeyim. Mimar ve mühendis dürüstlük ve doğruluk ilkesini benimsemiş, girişken bir şekilde işini takip eden, bilgisi dahilinde de sonuca ulaşan kişilerdir arkadaşlar. Bana sorarsanız bu demek. Neden bu şekilde bir tarif oluşturdum? Öncelikle iş hayatında karşı taraftan beklenen dürüst olması. Yani siz yanınıza çalıştırmak için bir insan aradığınızda hangi meslek dalında olursa olsun, doktor olsun, mühendis olsun, ne olursa olsun önce dürüst olmasını, doğru bir insan olmasını beklersiniz arkadaşlar. Çünkü yanınızda çalışan kişi yeri geliyor dükkanınızı bırakıp gidiyorsunuz. Yeri geliyor müşterinizle onu muhatap ediyorsunuz. Yeri geliyor kurumlarda sizi temsil eden kişi o kişi oluyor. Yani çalıştırdığınız kişi siz demek oluyor. Doğru ve dürüst bir insan olması çok önemli arkadaşlar. Bu konuda e, benim bir arkadaşımdan, yaşıtım olan bir arkadaşımdan ve de benden yaşça büyük olan bir abimden aldığım öğütler var. Bunları da size aktarmak isterim. Şimdi e, ben bir konuyu sonuca ulaştırırken bazen takıntılı bir insanım bu arada, size onu söyleyeyim. E, çok düşünürüm. Yani kafam yatmadığı zaman beynimin içinde beni kemirir durur. Bir gün yine bir meselemiz vardı.
Örneğin bir ruhsat kesiyorum ve burada bir bilgi girilmesi gerekiyor. Ben bunu arkadaşla çay kahve içerken dedim ki bunu yapsam mı yapmasam mı? Bir yudum çay alıyorum, yapsam mı yapmasam mı? Bir yudum daha çay alıyorum, yapsam mı yapmasam mı? Arkadaş bana şu cevabı verdi. Çok da güzel bir cevaptı. Bana dedi ki senin dedi mühendisliğin üzerinde beyaz bir gömlek. Neden yanlışlar yaparak bunun üzerinde lekeler oluşturasın ki? Senin mühendisliğin üzerinde beyaz bir gömlek. Neden yanlışlar yaparak bunun üzerinde lekeler oluşturasın ki dedi bana. Bu cümle belki de bana söyleyeli beş altı seneye geçmiştir. Hiç aklımdan çıkmaz arkadaşlar. Evet, bizim yaptığımız hatalar üzerimizde yeri gelir lekeler bırakır ve bu lekelerin bazıları çıkmaz. Hadi ufak tefek yanlışlar yapabiliriz. Bunlar silinebilir. Ama bizim yaptığımız bazı hatalar üzerimizde leke olarak kalır. O yüzden doğru bir insan olmalıyız, dürüst bir insan olmalıyız. Her attığımız adımı tartarak atmalıyız. Diğer örneği söyleyeyim size. Yine bir böyle bir muhabbet ortamındayız. Dedim ki ben, benden yaşça büyük, yani elli beş altmış yaşında bir abimiz. Abi dedim ya falanca ne güzel para kazanıyor dedim. Böyle bir cümle ağzımdan çıkmış bulundu. Yani hani piyasada düzgün biri veya yanlış biri olarak bilinip bilinmemesine gözetmeksizin dedim ki falanca çok güzel para kazanıyor. O da bana şunu söyledi. Yani böyle bir tane tane anlattı bir de bana. Böyle çok güzel anladım. Dedi ki sen de de yirmi beş yaşında mühendis oluyorsun. yirmi beş otuz sene, en fazla kırk sene mimar ya da mühendis olarak görev yapıyorsun. Yani belirli bir makamdasın. Evet, bizler kamuda belirli bir makamdayız. E, kendimizin ofisi olsaydı buralarda da zaten illaki bir makamı temsil ediyor olacaktık. İşin sonu önemli dedi. Yani bizler kamudan emekli olduktan sonra veyahut da şu an mimar mühendislik yapan büyüklerimiz dükkanı kapattıktan sonra, emeklilik hayatı başladıktan sonra çarşıya çıktığımızda insanlar bizi gördüğünde karşı kaldırıma geçiyorsa veyahut da kahvenin önünden geçerken bize bir çay bile ısmarlamıyorlarsa, yüzlerini bizden çeviriyorlarsa yanlış iş yapmışıktır arkadaşlar. Yok, bizler doğru dürüst işler yaptıysak, kimsenin hakkını kimseye geçirmediysek, işimizi düzgünce takip ettiysek, emekli de olsak, çalışıyor da olsak insanlar bize her türlü güler yüzlü davranacaktır. Bu iki örnek benim aklımdan hiç çıkmaz. Sizlerin de aklınızın bir köşesinde bulunsun derim arkadaşlar. Diğer bir konu, dedi ki girişken bir şekilde işini sahiplenen. Şimdi arkadaşlar, sizi işe alan kişiler işi kendisi gibi sahiplenilmenizi bekliyorlar. Yani ben sizi yanıma işe aldıysam, git betonu takip et dediysem, Aynı benim takip ettiğim şekilde o işi takip etmenizi tamamlayıp bana geri dönüş yapmanızı. Veyahut da örneğin ben kamuda çalışan biri olarak şu evrağı şuraya bırak dediğim yanımda bir stajyer düşünelim. Şu evrağı şuraya bırak dediğim zaman onun arkasından acaba bıraktı mı? Acaba tamamlayabildi mi? Acaba beni rezil eder mi? Olumsuz bir sonuç çıkar mı? Eksik yapar mı? Diye düşünmemem lazım. Yani bana bu güvenceyi vermesi lazım. Tabii ilk başlarda yeni mezunsunuz, işe yeni girmişsiniz. Bunu yapmanız biraz sizi zorluyor. Ama benim yanımda çalışan bir insan iki üç ay içerisinde bana o güveni vermeli. Zaten piyasaya baktığım zaman da yani müteahhitler olsun, mühendisler yanına aldığı yeni mühendis ya da teknikerlerden beklentiler olsun bu şekilde. Evet, sizi bir iki ay tartıyorlar ama bir iki ay sonra onlara ben bu işi takip ediyorum, ben bunu artık başarabilirim demeniz lazım hareketlerinizle. Bundan sonraki neydi arkadaşlar? Bilgisi dahilinde sonuca ulaşan. Zaten siz doğru ve dürüst bir insansanız, işinizi de takip ediyorsanız belirli süre sonra bir miktar bilginiz olacak. Bu zamanla da artacak. Bu bilgi dahilinde sonuca ulaşmamanız için bir neden kalmıyor arkadaşlar. Evet, her zaman sonuca ulaşamıyoruz. Belirli sebepleri oluyor. Yönetmeliğe takılıyor, kanunlara takılıyor. Belirli sebepler olabiliyor. Ama işinizi takip ediyorsanız, doğru bir insansanız, zaman zaman kendinizi tartıyorsanız illaki işiniz bir şekilde sonuçlanır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir tanım yapalım dedik. Mimar ve mühendis ne demek dedik. Ee, sanırım ikinci bölümümüz bununla sona erecek. Bu arada ben fazla sıkıcı olmasın diye e, bir iki dakikada bir şeyler anlatıp bitirmek istiyorum. Her ne kadar desek ki arkadaşlar ilk başlarda kanun ve yönetmeliklere girmeyeceğim. Biraz önce ısınma turlarımız olacak desem de bundan sonraki beş altı bölüm sonra hafif hafif e, yönetmeliğe dokunmaya başlarız. Şimdi bizim devamlı kullandığımız üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu bir, üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu iki, Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği üç, Sığınak Yönetmeliği dört, Otopark Yönetmeliği. Bu şekilde on on beş tane yönetmeliğimiz var. Bunların bazıları işimiz düştüğünde sayfasını açıp baktığımız, bazıları da her an elimizin altında bulunması gereken yönetmelikler arkadaşlar. Bilhassa Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğine, yani sonraki bölümleri çekmeden sizler boş vakitlerinizde Planlı Alanlar İmar Yönetmeliğini şöyle bir karıştırırsanız, tanımları olsun, orada yüzde otuz diye bir şeyler var, kaks, taks diye bir şeyler var. İlla ki okulda okurken kulaktan duyma bilgileriniz vardır. Ama siz yine de tanımlara şöyle bir bakın. Ne şekillerde ruhsat kesilir, iskan kesilir. Biraz uzun bir yönetmelik ama hafif hafif sizler okumaya başlayın.
Sonraki bölümlerin çekiminde de sizler dersiniz ki dinledikçe e, evet daha önce ben bunu okumuştum. Enes abi de bu şekilde bize anlattı. Şimdi pekişti dersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.